Merhaba arkadaşlar. Bugün tüpçü ikinci part çekiyoruz, değil mi?
Evet.
Tüpçü. En son tüplerimizi yenilemiştik.
Evet.
O yüzden tüplerimiz yepyeni oldu.
Evet, Zeynep ablaya ve Mustafa dayıya vermiştik tüp tabii ki de.
Evet, iki tane vermiştik. Değil mi? İki tane.
Değil mi?
Evet, bir tanesini Zeynep ablaya vermiştik. Bir tanesini Mustafa dayıya vermiştik. Mustafa dayı bir daha istiyormuş. Ona bir tane daha vereceğiz şimdi, değil mi? Hadi gel.
Doni, doni.
Evet. Sola dönüyoruz.
Abi burada
En Hı, sağa gidiyoruz.
sağ burada değil mi?
Gel. Heh, şimdi düz gidiyoruz. Sonra evet, buraya doğru ve geldik.
Evet, hayır, az kaldı.
Neyse.
Hadi ding dong.
Aa, burası Zeynep ablanın eviydi. Kaç kaç. Aa, ablacık. Canlarım benim ya. Benim de tam tüpüm bitmişti ama ben size tam konum atacaktım ya. Ne kadar iyi bir size.
Biz zaten senin evinin yolunu biliyoruz.
Ama ben size konum atayım. Belki yanlış yere gidersiniz.
Tamam neyse sen süper.
Tamam. Tamam, sağ olun. Görüşürüz. Görüşürüz. Teşekkürler. Rica ederim. Şimdi Mustafa dayıya bir tane daha tüp götüreceğiz.
Mustafa dayı. Ding dong.
Mustafa dayı, Mustafa dayı. Sen hani dün bizden bir tane daha tüp istemiştin. Onu getirdik.
Tamam şunu istiyorum neyse.
Bu en kaliteli tüpümüz bu arada. Hiç bitmez. Zeynep ablaya da ondan verdik. Neyse, görüşürüz.
Termos. Termos. Düt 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 düt. Çekilin yoldan. Düt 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 düt.
Sermo.
Ay şimdi Erdem'in ailesi.